Evet, merhabalar Akhisar'ın Nabzı takipçileri. Bugün 4. İzmir Kitap Fuarı'ndayız. Türkiye Yazarlar Sendikası standına geldik. Şu anda yanımızda şair ve yazar Seval Arslan var. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük burada, karşılaştık. Tesadüf oldu biraz.
Evet.
Hemen dedik bir sohbet edelim kısa da olsa. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Tabii ki. Öncelikle Akhisar'dan geldiğinizi söylediniz. Benim için Akhisar çok önemli. Çünkü 80 yılında Akhisar'da oradaki ilçe milli eğitimde göreve başladım. Bir yıl, 1,5 yıl gibi orada çalıştıktan sonra Manisa Milli Eğitimine geldim. 25 yıl idarecilik yaptım. Arkasından da Fen Lisesi'nde çalıştım ama çalışırken de zaten Rumuz'la gazetelerde köşe yazarlığı yapıyordum. Emekli olduktan sonra da ilgi asıl alanım, eğitim alanım hem resim ama edebiyat daha öne geçtiği için de zaten hem şiir yazıyorum, hem araştırma, inceleme, mitoloji araştırmaları yapıyorum. Antik çağ araştırmaları yapıyorum. Onunla da ilgili örneğin Manisa'mızı temsilen de Niobe Ağlayan Kaya gösterelim şöyle.
Evet, şöyle lütfen.
Ağlayan Kaya Niobe kitabımızı Manisa'mızı tanıtmak adına yazdım. Bu da kitabımızdan biraz bahsedeyim. Homeros'tan bugüne Niobe üzerine yazılmış hem aramızda olmayan ustaların hem çağdaş ustaların ve de ayrıca çeviri yapan yabancı şairlerimizin Niobe üzerine yazdığı şiirlerin derlendiği yarısı antoloji, yarısı da Niobe'nin miti, yani efsanesi anlatılıyor. O nedenle çok önemli. 5 tane şiir kitabım var. Toplumsal, sosyal içerikli. Diğerleri de ben aynı zamanda kitap tanıtımları ve incelemeleri yapıyorum. Onlarla da ilgili, antik çağla ilgili yazılarımı, kitaplarla ilgili yaptığım eleştirel veya tanıtım, değerlendirme yazılarımı da birlikte yer alan 2 tane de ayrıca mitolojinin, antik çağın mitoloji haricinde deneme kitaplarım var. 5 tane de ayrıca şiir kitabımız var. Okurlarımızla fuarlarda buluşma imkanı olduğu için de mutluyuz. Fakat üzücü bir tarafı var. Ne kadar toplumsal, sosyal, kültürel olsa da ekonomik boyutuna işin girildiğinde durumumuz ortada. O nedenle de yazar çok, kitap çok ama okur yok. Haklılar. Çünkü anca insanlar beslenme birinci zaruri olan Kitap artık lüks duruma geldi ve yazarlar birbirine kitap imzalıyorlar veya tabii ki bize Türkiye Yazarlar Sendikası, Türkiye çapında olan bir derneğimiz, yazarlara böyle bir okurla buluşma adına bir imza standı sağ olsunlar hazırlıyorlar. Yayın evleri var. Onların da tabii ki bedelleri çok yüksek. Ama isterseniz bir çekim yaptığınızda göreceksiniz, parmakla sayılır derecede okur kitlesi. Onlar da geziyorlar ya da öğrenciler haklı olarak ders kitabı ya da işte ne diyoruz, çözümlemeli olarak o dergileri almak zorundalar ki haklılar.
Peki okurların ilgisinin azalmasını neye bağlıyorsun?
Tamamen ekonomik. İzmir Fuarı'ndan bahsedecek olursak bu 4. Fuarı oluyor Gaziemir'de. Ancak çok uzak olması nedeniyle, ulaşımın tabii ki zor olması nedeniyle hem yayın evlerinin az olması, daha yazarların daha geriye çekmesi, olanlar da zaten görüyorlar. Anca yazarlar birbirleriyle eş dost, özlem giderme yeri gibi oluyor. Çünkü test kitabı alıyor öğrenciler haklı olarak. Her ne kadar Akhisar'da çalışsam da asıl Manisa merkezde oturuyorum ve merkezden buraya geliyorum. Çünkü Manisa'da sosyal etkinlik yok. Ama bir fuarımız oldu orada da.
Orada da bu sene oldu.
Orada da evet, gerçekten güzel bir, evet bulundum orada da.
Orada bulundunuz sanırım. Orada nasıl ilgi, alaka nasıl?
Fuarları, orada da şöyle söyleyeyim. Eğer ki İstanbul'dan popüler kültüre hizmet edenler varsa onları sadece izlemek için geldiler. Yoksa kitap almak için değil. Gezmek için, görmek için ya da konserler daha revaçta. Konserlere daha çok eğlence tarafındalar. Yani kültürel yönden gelişme adına adım yok aslında. Okurlarda da bunu görüyorum. Her geçen gün okur kitlesinin azaldığını görmek de çok acı verici.
Peki bir şair, bir yazar olarak bizi dinleyenlere, izleyenlere bir şeyler söyler misiniz? Kitap neden okumalılar? Ne farkı var? Neler katar onlara?
Şimdi ben kendimden şöyle bir örnek vereyim. Çok daha küçük yaşlarda ailem böyle yazarların hani kitap kuyruğu olurdu o zamanlar. Onlara geldiği zaman imreniyordum. Hani ileride o zaman karar vermiştim. Ben de onlar gibi yazar olacağım. Ben de böyle kitaplarımı okurlarıma imzalayacağım diye. Ya da okuduğum bir işte şiir dizesi beni öyle etkiliyor ya da okuduğum bir roman olsun, öykü olsun. Okuduğum kitaplarda diyorum ki işte böyle yazılmalı, bunu ben yazmalıydım diye. Aslında bir şeyi yazabilmek için önce temeli doldurmak lazım. Yoksa hani boş Hani çuval nasıl devrilirse öyle devrilir. Altyapıyı doldurmadan. Bir şiirde bile ben şunu söyleyeyim. Felsefe, tarih, coğrafya ve temeli matematiktir. Bakın, işte eskiyi bilmeden, gelenekten gelmeden, çağdaşı bilmeden oturup da bir şey, her aklıma geleni Cemil Meriç öyle demiş. Her aklıma geleni yazdığımda bu ne şiir oluyor ne yazı oluyor demiş ya. İşte tabii ki insanlar yazsınlar, duygularını yazsınlar ama kültür birikimi olmadan şiire nasıl giriliri, şiir sanatını bilmeden yazmaya kalkarsa o manzum eser olmaktan öteye gidemiyor. Tabii ki onlar kendi şiirden diyelim çok anlamayanlara gösterdiklerinde alkış çok oluyor ya, ben bir şey aldım. Hele de bir ödül aldıysa tamam ben oldum demeleri zaten onların olamayacağını, ileriye de gidemeyeceğini gösterir. Okumak, okumak, okumak diyorum. Tabii ki sadece okumak değil, taklitten uzak, kendi sesini bulmak için kuramsal kitapları, şiire atıyorum, nereden geliyor? Eğer öykü yazıyorsanız da zaten hani ustalarımız var geçmiş tarihte, aramızda olmayan ustalarımız var veya günümüz edebiyatının çok değerli öykücüleri var. O öykü kitaplarını okumaları lazım. Eğer öykü yazacaklarsa, roman yazacaklarsa da roman tekniği nasıldır onu bilmesi lazım. İyi bir roman nasıl yazılır onu bilmesi lazım. Dil bilgisini ve Türkçemizi arı, duru ve yabancı sözcüklerden arındırılmış şekilde ama şiirde, ama romanda, ama denemede, öyküde dilimiz çok önemli. Ben çok önemsiyorum. Diyelim ki yabancı bir sözcük ama mutlaka ve mutlaka çalışırlarken, yazarlarken bir imla kılavuzu, bir sözlük masalarının kıyısında olmalı ve onlardan yararlanarak yabancı bir sözcüğün Türkçe olan karşılığını, eş anlamlısını bulup onu kullanmaları ve kime yazıyorsunuz? Öykü mü yazıyorsunuz? Çocuk kitabı mı yazıyorsunuz? Kaç yaş grubuna yazıyorsunuz? Onların tekniğini çok iyi bilmeniz lazım. Özellikle şunu vurgulamak istiyorum dinleyicilerimize. Çocuk kitapları, öykü ya da masal. Önce anne babaların okuması lazım. İyi öykücü, iyi masal yazanların, yazarların kitaplarını okumaları, her önüne gelenin kitabını alıp okumamaları. Çünkü niye? O çocuk anne baba okumamışsa, Çocuk okuduğunda öyle bir satır, öyle bir paragraf onu etkiler ki hayatını psikolojik olarak o kadar etkiler ki işin içinden çıkılmaz bir hale getirir. İyi yönlendirmek her şeyin başı okumakla ve teşvik etmekle de olur. Biraz önce bir öğrenci geldi. Şu kitabıma dokundu. Kendisi de leylak rengi böyle giymiş. Çok dikkat çekti. Bana ben nasıl şiir yazabilirim diye sordu. İlkokul 3'e gidiyormuş. Onunla oturduk, konuştuk. Ona da anlattım. Yani izah etmek çok önemli ve teşvik etmek çocukları yazmaya. Özellikle gençlerin, hatta bu ilkokuldan belki erken olabilir ama ortaokul çağından itibaren günlük tutmaları yönündeyim. Ben hep okuduklarımı, okuduğum kitaplardan beğendiğim paragrafları, satır altlarını çize çize okurum. Hala ders çalışır gibi. İsterim ki öğrenciler bir ders çalışır gibi eğer ki not alırlarsa, işte benim bugün yazdığım deneme kitaplarım hep o okuduklarımın eseridir.
Peki Akhisar'dan biraz bahsedelim. Akhisar denilince aklınıza neler geliyor? O zamanlarda yaşadığınız dönemlerde neler aklınızda kaldı?
Şimdi tabii orada biliyorsunuz açık bir hava müzesi de var. Tiyatro diyorsunuz galiba, değil mi oraya?
Tiyatro. Hı hı. Tiyatro, aynen. Tiyatira da deniyor. Tiyatro da deniyor.
Tiyatro.
Evet.
Şimdi ben antik çağa da çok meraklı olduğum için Akhisar'da ilk önce onlar benim çok dikkatimi çekti. Çok da sevindim. Biz kaymakamlık binasının yanındaki bir binada çalışıyorduk. Çarşılarını, eski Akhisar evlerini, tabii ki Akhisar köftesi vazgeçilmezimiz. Çok seviyorum. İnsanları çok iyi. Zaten ailemin bir kısmı da Akhisar'da.
Hala orada.
Biri eczacı.
Sürekli gelip gidiyorsunuz o zaman.
Tabii ablam da emekli öğretmen orada. Eniştem de orada.
Bu Niobe kitabını görünce dedim acaba bir tiyatroyla ilgili bir kitap da gelir mi?
Aile. Tiyatrolu değil ama bu iki söz arasında.
En son kitabınız bu mu şu an?
Evet, en son kitabımız İki Söz Arası kitabımız. 4 bölümden oluşuyor. Ben ondan da söz etmek isterim biraz. Birinci bölüm Buzul Çağı'ndan, yani ben Göbeklitepe'yi yazmak için Göbeklitepe'ye de gittim araştırmaya. Hani bir turla da gittik, özellikle yazıyorum madem, inceliyorum. Onları da görmek yerinde istedim. Örneğin bir şiir yazdım Hasankeyf'le ilgili ama Hasankeyf'e de gittim ki göreyim, ona göre de yazayım diye. Bu kitabımız Buzul Çağı'na, yani 12.600 yıl önceden başlayan antik çağla birlikte işte Göbeklitepe'yi de yazdığım oldu ama mitolojiyle ilgili mit kahramanlarını yazdım.
Örneğin göreceksiniz. Birinci bölüm tamamen hani insanın nereden nereye gelişiyle, tarihiyle, insanlık tarihiyle ilgili. İkinci bölümde edebi yazılar var. Örneğin okuruma soruyorum, yazar olmak mı istiyorsunuz? Olmak istiyorsanız hani bunları bunları hani bilmeniz ya da çocuk üzerine şiir yazacaksanız, öykü yazacaksanız onlarla ilgili yazılması, yapılması gerekenler. Örneğin yoksulluk sosyolojisi üzerine de böyle sosyoloji, felsefi derinlikli yazılar var. Üçüncü bölümde kitap inceleme ve eleştirel yazılarım var. Dördüncü bölümde de yazarlarla ve de benimle yazarların yaptığı söyleşilerden oluşan oylumlu bir kitap. Okura gerçekten açtığında farklı pencereler açan, ufku genişleten akıcı bir kitap. Arzu edenler için. Tabii ki şiirlerimiz ayrıca var.
Peki.
Çalışmaya devam.
Teşekkür ediyoruz. 4. İzmir Kitap Fuarı'nda dediğim gibi Türkiye Yazarlar Sendikası'nın standında şair ve yazar Seval Arslan'ı misafir ettik. Teşekkür ediyoruz güzel konuşmanız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak Akhisar'ın Nabzı takipçilerimize, Akhisarlara ve kitap severlere neler söylemek istersiniz?
Akhisar'ı çok seviyorum. İnsanlarını çok seviyorum. Orada çok güzel arkadaşlarım, dostluklarım var. Sizleri de tanıdığım için de çok sevindim. Dilerim ki okurlar buluşsun, kitaplarla buluşsun, kitaplarla aydınlık gelecek güzel günlere ancak okuyarak, bilgilenerek aydınlık yolun çıkış yolu bilgilenmedir. Bilgilenme de kitaptan geçer. Herkesin her şey gönlünce olsun. Ben teşekkür ediyorum.